Aşık Obalı'dan kendi beste güftesi, söz müzik kendisine ait Anadolu türküsü parçasını dinleyeceğiz. Öyle diyelim, destanını dinleyeceğiz. Buyurun Obalı.
Dağı eritip geldik, gemi yürütüp geldik. Dağı eritip geldik, gemi yürütüp geldik. Sevgi büyütüp geldik. Hey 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 Anadolu'm hey. Dağlar yol verdi bize, pirler el verdi bize Anadolu'm hey. Dağlar yol verdi bize, pirler el verdi bize Anadolu'm hey. Yunus Emre dilimiz, Hacı Bektaş Velimiz, Karacaoğlan telimiz, hey Anadolu'm hey. Dağlarında duman var, nice kutlu zaman var. Güneşin doğduğu yer, zulmün baş eğdiği yer, aşkların sığdığı yer, hey Anadolu'm hey. Dağlar Köroğlu kokar, aslılar Kerem yakar. Oğuz'dan Atatürk'e, hak ışık tut Atatürk'e. Oğuz'dan Atatürk'e, hak ışık tut Atatürk'e. Her kim kaş çata Türk'e, hey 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 Anadolu'm hey. Tarihe baksın hele, başına neler gele Anadolu'm hey. Tarihe baksın hele, başına neler gele Anadolu'm hey. Davullar vurulunca, halaylar kurulunca, davullar vurulunca, halaylar kurulunca, kol kola örülünce, hey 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 Anadolu'm hey.
Çiçek açar yaz gelir, obalıya haz gelir Anadolu'm hey. Çiçek açar yaz gelir, obalıya haz gelir Anadolu'm hey.
Var ol Aşık, sağ olasın. Yüreğine, teline, diline sağlık. Aşık Yavuz'dan Bizdedir şiiri. Türkü var mıydı Aşık?
Türkü sonra.
Türkü sonra mı? Peki. Aşık Yavuz'dan Bizdedir şiiri.
Evet. İyi eğlenceler dileyerek size güzel bir şiir takdim etmek istiyorum. Yalnız hiçbir zaman ben demeyin. Biz deyin. Çünkü biz birlikte biz olduk. O yüzden diyorum ki bizdedir. Bize bakan bizde kendini görür. Akıllı, akılsız, deli bizdedir. Her damla su bizde bendini görür. Denizi, deryası, gölü bizdedir. Coşar, ilden ile konar göçeriz. Yar katına doğru kanat açarız. Gel dense dağları deler geçeriz. Ferhat'ın kazması beli bizdedir. Nur insin kabrine şanla ölenin. Türküsü türkümüz gönül telinin. Bir dost, bir post yeter diyen velinin abası, tesbihi, çulu bizdedir. Sırlar çözülüyor, çağ bilgi çağı. Hem gönüller görür hem göz merceği. Yunus'tan öğrendik nice gerçeği. Bülbülün feryadı, gülü bizdedir. Yare kavuşmaya, yare kavuşmaya aklımız emin. Şifası kesindir onda merhemin. Aslım, aslım diye yanan Kerem'in ateşi, alevi, külü bizdedir. Yavuz'um, nesliyiz asil bir soyun. Kırılır, bükülmez bizdeki boyun. Tahtıyız onların verdiği huyun. Muhammed Mustafa, Ali bizdedir.
Var ol Aşık, sağ olasın. Yüreğine sağlık. Şimdi Aşık Yavuz'dan bu türküyü, ezgiyi dinliyoruz.
Evet. Bakalım aşk badesini nasıl içmişiz.
Gideceğin yolu kendi kendince seç dediler, seçtim Bismillah ile. Cismim kuşa döndü, cismim kuşa döndü, buldum denince. Uç dediler, uçtum yar yar Bismillah ile. Uç dediler, uçtum yar yar Bismillah ile. Uçtukça önümde gökler yarıldı, her konduğum yere sofra kuruldu. Elime bir meçhul, elime bir meçhul bade verildi. İç dediler, içtim hı hı Bismillah ile. İçtikçe kavradım aşkın özünü, gördüm nur içinde dostun yüzünü. Rüya gördün Yavuz, rüya gördün Yavuz, miskin yüzünü. Aç dediler, açtım yar yar Bismillah ile. Aç dediler, açtım hı hı Bismillah ile.
Bismillah ile.
Niye patlıyor ya?
Bismillah ile. Eyvallah.
Var ol Aşık Yavuz.